Çok çok Murat'ın adını veririz. Onun da kafasına sıkar atarız.
İskender, asıl mesele o değil. Devlet bizim teknemizden bir terörist aldı ve biz kim olduğunu bilmiyoruz. Devletten de öğrenemiyoruz. Onun için de geriye alternatif bir tek Hürrem kalıyor.
Ha. Toplantıda senin canını mı sıktılar?
Ne sandın evladım? Elbette sıktılar ama önemli olan o değil. Asıl önemli olan devletin neyi ne kadar bildiğini öğrenmemiz. Onun için de bir an önce Hürrem'i bulmamız lazım.
Her yere adam saldık. Fuat ailesini yirmi dört saat takip ediyor. Tanık korumadaysa eğer, er ya da geç ailesiyle görüştüreceklerdir.
İnşallah iş işten geçmemiştir.
Lan! Lan! Lan bıraksana! Hayır!
Kardeş, bu kapıya saygıyla, müsaadeyle gelinir. Sen böyle bar kapısına gelir gibi geldiğine göre adresi şaşırdın herhalde.
Sahibine getirdim. Eğer burada değilse alıp geri götüreceğim.
Bu ne kepazelik İskender?
Atın şu herifi dışarı.
İskender Bey. Bana pusu kurmuş. Ben vereceğim cezasını.
Kes sesini. Seninle sonra görüşeceğiz.
İskender, delikanlı bir soru sordu. Senin mi?
Ben hallediyorum baba. Senin ilgilenmene değecek bir konu değil.
Eskiden bizim bizdi. Ekmek yedi eli ısırdı. Bilin istedim. Diyorum ki bu bizi birilerinin emriyle mi ısırdı? Yoksa kendi başına mı kudurdu?
Düzgün konuş. Sen kimsin ki bizimle bu perdeden konuşuyorsun?
Ben bunun çöktüğü lokalin sahibiyim. Ben askerdeyken yanına üç beş çakal almış, senin namı hesabına hem mahalleme çökmüş, hem lokalime çökmüş.
Sen o televizyondaki çocuksun değil mi? Benim kim olduğumu biliyor musun?
Biliyorum.
O zaman buraya böyle gelmekle nasıl bir bedel ödeyeceğini de bilirsin herhalde.
Ben buraya bedel ödemeye gelmedim. Ortada yanlış var. Düzeltilsin.
Haddini bil lan. Babam seni adam hesabını aldı konuştu diye artistlik yapma. Sen kimsin bize racon kesiyorsun?
Adımı Ömer koymuşlar bir kere. Öleceğimi bilsem adaletsizliğe gelemem.
Anladık, yürekli delikanlısın. Ama böyle bodoslama gidersen yüreğini de bileğini de kopartırlar.
Benim bileğim de yüreğim de burada. Gücünüz yetiyorsa koparın.
Hala bu herifi ne konuşturuyorsun Fuat? Sık kafasına.
Hürrem, nerede olduğunu bilen başka birini tanıyorsanız sıksın.
Misafire yolu açın. Yukarıda konuşacağız.
Bu herifi muhatap mı alacaksın baba?
Sen zamanında almamışsın evladım. Sen almamışsın. Delikanlı geldi kendisini bana muhatap etti. Ee, hoşbeşle acı kahvemizi içtik. Hatır sahibi olduk. Gelelim asıl mevzuya. Hürrem'i kim aldı?
Murat denen lokali bana geri verecek. Mahalleyi terk edecek. Bu bir. Tekne sahipleri çalışmak için zorlanmayacak. Baskı yapılmayacak. Bu iki. Eğer dediklerimi verirseniz öğrenirsiniz.
Diyelim ki dediklerin olmadı. Ben seni sorguya çekip eze eze konuşturamam mı sanıyorsun?
Kendi mekanınıza ayağıyla gelmiş adama yapacağınız muamele buysa, o sizin kendi tiniyetinize kalmış. Beni mahalleye attığın adamlarla karıştırma. Dilim dilim doğrasan konuşmam.
Çok şey istiyorsun.
Lokal senin hakkındır. Hakkını alacaksın. Ama teknecilerin, kaptanların hamisi değilsin. Ha. Yok eğer hamisiyim diyorsan öyle olduğunu yüreğinle, bileğinle ispatlayacaksın. Öyle ya da böyle benim oğlum oraya girmiş. Oğlum demek, ben demek. Tatar'ın girdiği işten zorla çıkartıldığı bu alemde nerede görülmüş? Sen nasıl çıkaracaksın?
Zorla değil. Pazarlıkla. Hürrem'i istiyorsanız şartlarım bunlar.
Hürrem'i devlet aldı. Sen nereden bileceksin kimin aldığını?
Devlet değil, derin devlet.
Nasıl çektin sen bu fotoğrafı? Kime çalışıyorsun sen?
Fotoğrafa dikkatli bak. Ben de varım.
Askerliğini sahil güvenlikte mi yaptın? Bu adam özel kuvvetlerde.
Hayır. İstihbaratçı. Yanındakiler de operasyonu yapan özel tim.
Adını biliyor musun?
Böyle adamların kırk tane adı vardır İskender. Bize adı değil, eşkali lazımdı. Onu da bu delikanlı getirdi. Sözüm söz. İstediğini alacaksın.
Buranın kapısı her zaman sana sonuna kadar açıktır. Adım Ömer demiştin değil mi delikanlı? Bu adı unutma İskender.
Lan hadi çabuk çabuk getir getir. Hoppa. Ne o ya? Hayrola? Ne yapıyorsunuz böyle? Abi bugün bizim için düğün, bayram ya. Niye? Ömer Murat'tan lokali geri aldı. Çok şükür ya. <laughs> İyi de Mustafa Usta nerede?
Haberi yok. Ömer almaya gitti.
Öyle mi? <laughs> Çok güzel olmuş. Reis de geliyor.
Hayırdır oğlum? Ne oluyor orada?
Hayır, hayır baba hayır. Herkes seni bekliyor.
Ne yapacaklarmış benim? Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kim astı bu tabelayı buraya?
Biz astık Mustafa amca. Ömer Murat'tan lokali geri aldı.
Nasıl yaptın oğlum? Bu iş Murat'la falan kalmaz. Arkasındaki adamlar öyle kolay vazgeçecek adamlar değil.
Mustafa amca. Ömer dikildi Tatar'ın karşısına, hakkını geri aldı. Ne Murat'ı?
Tatar'ın bu olaydan haberi var mı?
Var baba. Anlattım ben. Bundan böyle bize karışmayacak.
Hadi Mustafa, geç işinin başına hadi. Çocukların hevesini kursağında bırakma hadi. Hadi.
Şişt, evladım nereye gidiyorsun öyle? Bak bütün millet çay bekliyor. Hadi işinin başına hadi.
Hemen usta.
Bugünkü çaylar Ömer Reis'te.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İade-i ziyarette bulunalım dedik. Umarım yanlış zamanda gelmemişizdir.
Estağfurullah. Misafire kapımız yirmi dört saat açıktır, buyurun. Ne ikram edeyim size?
Bir acı kahveni içerim, sen de içersen.
Efe. Ahmet Bey, babam.
Hoş geldiniz.
Ahmet Bey değil, Tatar Ahmet. Öyle beyden paşadan haz etmem. Memnun oldum.
İsminizi çok duyduk.
Siz de çok yürekli bir delikanlı yetiştirmişsiniz. Anlaşılan bundan sonra biz de onun ismini sıkça duyacağız.
Ben sizi yalnız bırakayım. Konuşacaklarınız vardır.
Eyvallah.
Anne benim yeteri kadar takım var. Ben sevmiyorum öyle fazla fazla takıştırmayı.
Kızım, senin gerçekten ruhun çekilmiş. Yani bir kadın nasıl yeteri kadar takım var diyebilir? Biraz şöyle kadın gibi ol.
Biz seninle birbirimizi dengeliyoruz işte. Senin bin tane takım var. Benim on tane, ikiye bölünce ortaya buluyoruz.
Ha tamam hadi gel canım, sen çok konuştun. Hadi biraz takılayım ben sana.
Kolay gelsin Arzu.
Selam Arzu, nasılsın canım?
İyiyim.
Hah, bak şunları diyorum hayatım sana. Şu maviyi diyorum. Senin bir mavi bluzun var ya, onunla çok yakışır.
Anne ben o bluzu mezuniyetten beri giymiyorum. Farkında mısın?
Farkındayım canım. Giy diye uğraşıyorum. Ah, eğer ben uğraşmasam cübbeyle dolaşacaksın. Kızım bak, kadın dediğin azıcık süslü püslü olacak ki böyle görenin gözü gönlü açılsın. Hah, at bakayım saçlarını.
Tamam anne tamam.
Hah, bak.
Ha.
Oh. Haksız mıyım Arzu?
Berrin'in çok güzel şalları var. Onlarla açıyor kombinlerini.
Yok ayol, bir tane şalı var. Onu da ben doğum gününde hediye ettim.
Hı. Onun için bugün o şalı takmamışsın. Şimdi anladım.
Ben anlamadım Arzu. Niçin takmamışım?
Herhalde diyorum sadece özel günlerde takıyorsun.
Ben geç kalıyorum anneciğim. Sizin işinize mani olmayayım.
Aa, kızım dur, bir şunu deneseydin. Dur.
Önemli değil Nazan teyze. Sonra dener. Ben bir yere gitmiyorum ya, buradayım. Berrin ne zaman isterse gelir.
Görüşürüz anne.
Bu kız böyle işte. Babasına çekmiş. Ne yapayım?
Delikanlı, ben kısa ve öz konuşmayı severim. Anladığım kadarıyla sen de öylesin. Onun için hemen konuya gireceğim. Buraya sana ortaklık teklif etmeye geldim.
Nasıl bir ortaklık?
Bende sermaye var. Bağlantılar var. Sende de yürek var, bilek var. Gel bu işi birlikte yapalım. Sen de kazan, etrafındakiler de kazansın. Biz de kazanalım.
Benim derdim büyük para kazanmak değil. Helal para kazanmak. O yüzden mazur görün beni.
Görüyorum etrafında çok adam var. Seni seven çok. Ama etrafındakilerin başının dik olması için para lazım. Para olmazsa delikanlılıkta, mertlikte bir yere kadar.
O dediğiniz yer var ya, işte tam orası benim için yeterli.
Bence hemen karar verme. Bak, ben senden daha tecrübeliyim. Tavsiyemi dinle. Etrafındakiler bir süre sonra senden iş ister, aş ister. Veremeyince düşman kesilirler. Sen şimdi bana hemen cevap verme. Düşün, taşın, cevabını sonra verirsin. Olur mu?
Burası bizim barınak. Buraya demirleyen bütün teknelerin kaptanı da, tayfası da bizden. Bizden olanlar bundan böyle kaçak iş yapmayacaklar. Yapanlar bizden olmayacak. Sizden tek bir ricam var. Bizden olanları bize bırakın.
Dikkatli ol Ömer. Konuştuğun lakırdı seni güç durumda bırakır. Bizden dediklerin benim bir çağırmamla geliyorsa senin raconunu çiğniyorlar demektir. Kime bizden diyeceğini iyi düşün, öyle konuş. Dediklerimi iyi düşün.
Şu bana getirdiğin fotoğrafın bir kopyası daha var mı?
Size gönderdikten sonra bir anda yok oldu. Anlayamadım ben de.
Ben anladım. Boş ver.